Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir arkadaşlar. Beni sorarsanız çok şükür İyiyim ben de. Bugün yine sade dolma yapacağım, patlıcanla kuru biber dolması. Soğan, sarımsak, maydanoz, nane, pirinç, domates, zeytinyağını da koydum. Kuru nane attım, karabiber.
Limon tuzu.
Yok, yoktu, onu koymadım. Böyle arkadaşlar. Bugün geç kaldık yemeğe. Yetişir inşallah.
İnşallah.
Hadi bismillahirrahmanirrahim. Dolduralım. Önce şu patlıcanları doldurayım. Alta koyayım. Bibere göre patlıcan biraz daha geç pişiyor. Biberin kabuğu ince olduğu için o hemen pişiyor. Bunları da yarım doldurayım arkadaşlar. Çok dolu olunca güzel olmuyor. Çocuk nereye gitti?
İçeri.
Saate kalmazdı da pazara git. Oraya buraya derken işler oldu. Sizlerde ne var ne yok. İyisinizdir inşallah. Bizim buralarda daha yaz havası. Ben daha kaban giymedim üzerime çıkarken. Hırkayla çıkıyorum penye.
Ben de manto giyiyorum da kalın kazakla değil.
Arkadaşlar ben e, bunu doldurayım. Ocağa koyarken inşallah göz görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar dolmamız bitti. Ocağa koyuyorum. Kara eriğini koyuyorum. İçim arttı. Kabak doldurdum. iki üç yaprak sardım. Pişince görüşürüz arkadaşlar. Bunun kapağı nerede? Evet arkadaşlar, yemeğimiz pişti. Benim e, içim artmıştı. Kabak doldurdum. Çok güzel gözüküyor. Şimdi kapatacağım. Bize afiyet olsun. Burada da çorbamız var. Domates çorbası. Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kanalımı beğenip yorum yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Hoşça kalın. Arkadaşlar ben pazara da gittim bugün demiştim. Ee, burada biber var. Kırmızı, yeşil. Artık sonları bu. üç liradan aldım kilosunu. Fasulye var, taze fasulye. Bu da sonmuş. Pazarcı kadın dedi. Bunu da üç liradan aldım. Ee, kabak iki liraydı. Ee, sonra mandalin iki buçuktu. Muzun kilosu yedi buçuktu. Havuç da dört liraydı. Karn, e, brokoli beş liraydı böyle tanesi. Bir de burada turp var herhalde iki tane. Onun da kilosu dört liraydı. Domates de yerli domates üç liraydı kilosu. İki buçuğa da vardı, ikiye de vardı. O kadar güzel ki domatesler. Yani almak istedim. Dereotundan maydanoz da aldım. Onu kullandık. Böyle pazarımız arkadaşlar.